Hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt maça girdim. Aşamalıda altın olacağız. Ondan sonra elmas olabilirsek elmas olacağız. Ondan sonra gizemli, efsanevi ustalar ama bunu zaten olmamız imkansız gibi bir şey. Aa, telefon çıktı. Neyse arkadaşlar. Ben daha önceden bayağı kastım. Gümüş 3'e kadar geldim. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hop. Ben varım. Ah, pardon ben yokum. Ne yapıyorsun? Hop. Ben çıktım. Ben NPC gibi öyle gitmem. 8 olması lazım.
Bak şimdi çok güzel bir kural okuyacağım. Hazır mısın? Ya ne yapıyorum ben ya?
Of. Hayır. Ağlayın. Hop.
Bizimki de yetenek şimdi. Bence yetenekli insan.
Ah.
Bak kardeş. Ay bu çok iyi. İçine bir sürü kuraldan oluşan bir su kuşu yapacağım.
Basit. Arkadaşlar kazanırsam neye geçiyorum? Altına geçiyorum. Kazanırsam. Arkadaşlar buraya sizlerle birlikte geldik. Ve yeneceğiz.
Çok eğlenceli. Anne,
Yenemezsem ben itim.
Çok eğlenceli.
Şöyle. Aa, benim de var mı olmuş?
Topu alabiliyorum.
Adam zaten zehirden geberiyor. Arkadaşlar yener. İnşallah yeneriz. Hadi gol. Hadi. Ne oldu? Kırmızıya geçti. Hadi.
Hangi?
Koş koş koş.
Şey mi? Kurmuşun mu yoksa şey mi? Hello Kitty mi?
Bir şey unuttum. Ya çekil baz.
Dur ya.
Seni bronz yaparım he bas. Ha, sanki bunları yerim. Ha, ben de gerizekalıyım.
Ben de sana
Yo, kaleci kim? Kaleci, kaleci vur.
ben bak.
Oh.
Ama dur ben Squishy'nin şeyini bitirince
Ah.
atacağım.
Hayır. Şu an dünyanın en büyük mücadelesini veriyorum. Bunu geçersem altın olurum.
Benim mi? Aa, o da yok.
Ya! Hadi ultisi var.
Atayım mı ben?
Adamın hiper şarjda normal atıyor.
Hazır mısın? Atıyorum, dur şunu yapayım.
Hadi tut. Tut. Kaçır. Yanlış yere tut.
Ben belki boyadım bilmiyorum ya. Böyle de güzel kaldı.
Hayır. Kaçır. Topu kaçır. On her yer düz olacak zaten. Kaçır.
Evet. Bitti.
Ben hileci 777'yi biliyorum.
Atacağım şimdi. Şeyleri hazırlamaya çalışıyorum. Flash'ta atamıyorum.
Ya o.
Çekiyorsun da mı gözükmüyor?
Yes! Oh! Altına geçtim. Evet biraz zor. <laughs> Yes! Oh! Gizemli aç. 500 altın iyidir en azından. Altına geçtim.
Diye koyuyorsun sonra.
Arkadaşlar toplamda bu 7-8 saatimi aldı ya. Like alırım ha.
Söyledim mi bana?
Ne uğraştım lan.
Boş boş şeyler.
Saatlerimi verdim. Ve kazandım.
Yanına birkaç tane daha ekleyelim.
Oğlum.
Güzel oldu ya.
Çok iyi hissediyorum kendimi. Pro gibiyim ha. Aa.
Attım. Bence
Ayup be. Sıkı hadi.
neden?
Arkadaşlar ben aşamalıya girmeden önce şöyle sanıyordum. O 9 seviye olan karakterlerle öyle çıkacak sanıyordum. Ama Colt mesela yarı seviye, yani bu yalan diye. Zaten yalan ya. Ben ilk başta öyle düşünmüştüm arkadaşlar. Gözüm. Heh.
Benim mi? Bekle.
Pro 7 7 7 7. O zaman 5 5 5 5. Ya Allah'ım. Bari altın olduğumda kaybetmeyeyim.
Bir saniye. Dur ya. Hiç sesin gelmiyor. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim mi? Size soruyorum. Çünkü siz adamın dibisiniz. Arkadaşlar bari binin üstünde izlenelim ya. Tek isteğim bin. En azından yüksek bir şey izlenelim yani. Yüksek bir puan. O kadar uğraşıyorum saatlerce. Aşamalı o kadar şey olmuşum. Altın olmuşum. Bir de o aboneyi hak etmeyeyim. Ben olsam atardım vallahi. Like atın da. Like bir işe yaramıyor ama böyle izlendiğini anlıyoruz. Daha fazla izlendiğinde insanlar daha mutlu oluyor.
İnsan bu yuppi yuppi falan diyor. Yani siz de bir like atın ya. Atmıyorsunuz. Bunu da boşuna kasıyoruz. İlk başta bununla başladım. Buraya geçtim ve buna geçtim. Bu, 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 bu. Şimdi amacım gizemliyi de atlatmak, efsanevi açmak. Ama bunun için bunu istiyorum. Ben de o kadar şey olmadığı için. Arkadaşlar vallahi ben çok eğlendim. Hem de çok da yoruldum yani. Saatlerimi aldı. 4-5 tur attım. Anca efsane, pardon efsane diyorum. Altın oldum ya. İnsan bir like atar, kanala abone olur ya. O kadar emeğimi yapıyorum. Boşu boşuna mı çekiyorum ben bu videoları? Eminim siz de YouTuber'sanız böyle çok fazla zorlanacaksınız. Çünkü zaten konuşurken bile ağzım yoruluyor. Şu anda böyle boş boş oynamak istiyorum. Böyle hızlıca oynayıp da bitirmek istiyorum ama
Gelmezse de hayal kırıklığı.
size bir şey anlatamıyorum.
Bak çok iyi çizdim.
Anlatabilirsem, diyelim ki siz video çekiyorsunuz ve konuşmaktan yoruldunuz. Ne yapardınız? Susardınız. Ama ben ne yapıyorum? Susmuyorum. Çünkü bayağı emek harcadım.
Ben attım, bak bakalım gelmiş mi?
Vallahi arkadaşlar bir like'ınızı atarsınız vallahi. Geberdim, geberdim, geberdim. Harbiden geberdim. Arkadaşlar bir video buraya kadar da yeter artık, yeter.
Bir şey diyeceğim. Senin bir 5 dakikalığına falan, 5 dakika bile değil de hani senin
Ya. Yani en azından bir insan like atar. Ben videoyu sonlandıracağım. Bayağı konuştum ha. Hadi görüşürüz. Bay bay.